BENERCİ Kendini Niçin Öldürdü? Birinci Kısım, Birinci Bap. Şehir uzakta, genç adam ayakta. Akıyor şehirden geçen nehir genç adamın ayakları dibinden. Genç adam piposunu çıkarıyor cebinden, aranıyor kibriti. Bakıyor akarsuya, düşünüyor Heraklit'i. Düşünüyor büyük hakim Heraklit'i genç adam. Kim bilir belki böyle bir akşam, böyle bir akşam Heraklit alnını yeşil zeytinliklerde akan suya eğdi ve dedi: Her şey değişip akmada, bu hal beni hayran bırakmada. Heraklit, Heraklit, ne akıştır bu? Ne akıştır ki bu dalgalarında dağlıdır alnı en mukaddes putun, kızgın demir damgasıyla sükutun. Gebedir her sükut bir yükselişe, ne mümkün karşı koymak bu köpürmüş gelişe. Heraklit, Heraklit, akarsuya kabil mi vurmak kilit? Şehir uzakta, genç adam ayakta. Akıyor şehirden geçen nehir genç adamın ayakları dibinden. Genç adam kibritini çıkarıyor cebinden, yakıyor piposunu. Dikine müstatil bir apartmanın en üst katında dört köşe bir oda. Perdesiz pencereler, pencerelerin dışında yıldızlı geceler. Genç adam alnını dayamış cama. Ben, romanın muharriri, diyorum ki genç adama: Delikanlım, iyi bak yıldızlara, onları belki bir daha göremezsin. Belki bir daha yıldızların ışığında kollarını ufuklar gibi açıp geremezsin. Delikanlım, senin kafanın içi yıldızlı karanlıklar kadar güzel, korkunç, kudretli ve iyidir. Yıldızlar ve senin kafan kainatın en mükemmel şeyidir. Delikanlım, sen ki ya bir köşe başında kan sızarak kaşından gebereceksin ya da bir dar ağacında can vereceksin. İyi bak yıldızlara, onları göremezsin belki bir daha. Delikanlım, belki beni anladın, belki anlamadın. Kesiyorum sözümü. İşte kapı açıldı, geldi beklenen kadın. Beklettim mi? Çok ama zarar yok. Kadın yakaladı genç adamı elinden. Genç adam yakaladı kadını belinden. Bir yumrukta kırdı camı. Oturdular pencerenin içine, sarktı ayakları gecenin içine. Işıklı bir deniz dibi gibi başlarında, sağda, solda gece yanıyor. Ayakları karanlık boşluklara sallanıyor. Sallanıyor ayakları, sallanıyor ayakları, dudakları.
Sevmek mükemmel iş delikanlı. Sev bakalım. Madem ki kafanda ışıklı bir gece var, benden izin sana. Sev, sevebildiğin kadar.